Evet, bazen hayatta rüzgar tersine esebilir ve başımıza istenmedik bazı problemler gelebilir. İşte bunlardan bir tanesi de çağımızın vebası olarak değerlendirilen kanser. Tabii ki kanser hastaları tümörün geriletilmesi için kemoterapi ve radyoterapi tedavileri görüyorlar. Ve bu kemoterapi ve radyoterapinin özellikle de eşey hücrelerde, yani yumurtada yumurta hücresinin ve sperm hücrelerinin üzerine öldürücü etkisi var. Hele hele bir de bu tedaviyi görecek olan kişi bekarsa ve ileride çocuk sahibi olmayı düşünüyorsa bu bizim için çok çok daha önemli. İşte bu durumda özellikle de yumurtaların ve spermlerin kanser tedavisi görülmeden önce dondurularak saklanması çok büyük önem taşıyor. Erkeklerde sperm üretimi buluğ çağı ile birlikte başladığından özellikle sperm üretimi başlanan buluğ çağındaki ve sonrasındaki dönemlerde ki kanser vakalarında biz kanser tedavisi hem radyoterapi ya da kemoterapi görmeden önce mutlaka ileride baba olmayı planlayan erkeklerden mutlaka sperm dokusunun alınıp, sperm örneği alınıp bunun dondurulup saklanmasını öneriyoruz. Ve hatta buradan meslektaşlarımıza, onkolojiyle ilgilenen meslektaşlarımıza da çok önemli bir mesaj vermek istiyoruz. Eğer buluğ çağını geçmiş bir erkek hastanız varsa ve kanser tedavisi görecekse lütfen böyle bir tedaviye başlamadan önce hastanızın sperm örneği vererek sperm dondurmasını mutlaka sağlayın. Yine aynı durum bayanlar için de geçerli. Sonuçta yumurta hücreleri üzerine de kemoterapi ve radyoterapi oldukça zararlı etkiye sahip. O yüzden biz bu şekilde radyoterapi ve kemoterapi görecek olan bekar anne adaylarının, ilerinin anne adaylarına da mutlaka tedaviye başlamadan önce yumurtalarının dondurulup saklanmasını öneriyoruz. Bu şekilde tedaviyle sağlığa kavuştuktan sonra hem baba adaylarının hem de anne adaylarının bu yumurtalarını kullanarak, bu sağlıklı yumurtaları kullanarak ileride gebe kalmaları mümkün oluyor. Çünkü eğer bu şekilde bir dondurma işlemi yapılmazsa hem yumurtalar hem de spermler sıfırlanıp ileride bir anne ya da baba olma planlandığında kullanabileceğimiz yumurta hücresi ve sperm hücresi kalmayabilir. O yüzden mutlaka kanser tedavisi görecek olan ve ileride çocuk sahibi olmayı planlayan bütün erkeklerden ve bayanlardan mutlaka yumurta ve sperm alınarak biz dondurulmasını öneriyoruz. Eğer Çiftimiz evli ise de böyle bir durumda da sperm ve yumurta dondurulmasındansa embriyo dondurulmasını daha çok öneriyoruz. Böyle bir durumda da kanser tedavisinden önce çiftimizi tüp bebek tedavisine alıp burada sperm ve yumurtayı dölleyerek embriyo elde edip daha sonra bu embriyolarımızı anne adayımıza transfer etmeden dondurup saklıyoruz. Böyle bir durumda anne adayımız ya da baba adayımız sağlığına kavuştuktan sonra bu dondurduğumuz embriyolarımızı kullanarak gebelikler elde edebiliyoruz. O yüzden bugün için sperm ve yumurta dondurması kanser hastaları için çok çok önem taşıyor.